Bana bir müsaade edin de şu yanan şeye bir bakıp geleceğim.
Yangın olur biz yangına gideriz.
İki dakika ben bir kalkayım.
Yangın olur biz yangına gideriz.
Anahtarı al düzeltsene bana.
Düz ovada keklik gibi sekeriz.
Sana zahmet.
Düz ovada keklik gibi sekeriz.
Take off.
Yokuşlarda şahin olur uçarız. Yokuşlarda şahin olur uçarız. Sandık sandıklar içinde çok şanımız var. Hazreti Mevla'ya yalvarmamız var.
Yardım çağrıldı mı?
Sandık sandıklar içinde çok şanımız var.
Yardım çağrıldı mı yardım?
Hazreti Mevla'ya yalvarmamız var.